Ben onu hiç sevmedim ki. Ayrıldık da gitti delinin teki. Bu kadar uzatmanın anlamı yok ki. Dengime göre değil delinin biri. Dengime göre değil delinin.
İşittim ki adıma o delinin tekiydi demişsin. Öyle mi? Olsun, aslında pek de haksız sayılmazsın. Öyle, bendim sevdanın delisi olan, bendim adını dillerde haykıran, sevdikçe fırtınaya kapılan, toz gibi savrulan, savruldukça yere göğe dağılan, dağıldıkça kaybolan, şimdi ise yapayalnızım, gecenin karanlığında tek başına kalan bir yıldızım. Farkı yok halimin gündüzlerin güneşsiz olmasından, bir çocuğun annesiz, babasız, öksüz kalmasından, bir solukluk havaya aciz bir zindandan, karşılıksızmış meğer sevdam. Bak gör işte, deliren ben oldum, mutlu olan sen. Hayallerin zarını atan ben oldum, kazanan sen. Umudun dipsiz deryalarında boğulan ben oldum, kurtulan sen. Azrail'e de kapıları açan yine ben olurum, yaşayan sen ol yar, sen. Alışırım elbet sensizliğin sessizliğine, unuturum belki bel bağlayarak günün birine. Zincire vururum adını ezber eden dilimi, mürekkepsiz bırakırım seni yazan kalemi. Senin gönlün rahat olsun, aklımda uğruna armağan olsun. Madem ki deli dersin adıma, ben de el alemin diline alay ederim kendimi. Aklım estikçe dağa taşa vurur, kurda kuşa yem ederim bedenimi. Sebebim senden bilinmez, soran olursa, olursa da keser lal ederim dilimi. Gerekirse ecele bırakmam ömründen geri kalanımı. Senin, senin canın sağ olsun.
Belki de gözünde ben bir deliyim.
Sevmeyi bilmem bir serseri, bir vefasız zalimin eseri. Dengime göre değil delinin biri, dengime göre değil delinin.